Kaydı başlat dedik. Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yine yeniden bir deste tanıtım ve oynanış videosuyla karşınızdayım. Bugün yeni yamada buff almış ve bence fazla da buff almış bir şampiyondan bahsedeceğim. Çünkü güçlü olmuş gerçekten. Kalista. Ne buff aldı Kalista'mız? Şöyleydi. 4'e 3'tü, 3'e 4 oldu. Fakat 3'e 4, 3 manada bir şampiyon çok güçlü ya. Yani özellikle 4 canının olması çok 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 güçlü. Şimdi bakalım. Mesela 3'e 4 aslında bu da. Hani Kalista gibi aynı. Ama Kalista'nın korkunçu çok farklı bir boyuta getiriyor her şeyi. Yani o bozuyor biraz işi. Bence de şu an gayet güçlü durumda. Bu deste de bence çok iyi. Yani hazır nerflenmeden oynamanızı tavsiye ederim. Şimdi destemizin amacı nedir? Kalista ile oyunu kazanmak. Kalista'nın nasıl oyunu kazandırmamız gerekiyor? Kalista'nın her tur ilk saldırdığında, bakın bu özellik önemli. Her tur ilk saldırdığında, yani ikinci kere saldırdığında özellik çalışmıyor. Ölmüş olan en güçlü takipçinin hayali ve saldıran bir kopyası dirilir. Bu tur aramızdaki bağ olur ve alacağım hasar o alır. Gayet mantıklı. Şimdi bunu şöyle, eskiden aslında nerflenmeseydi çok daha güzel oluyordu ama şöyle kullanıyoruz. Firari Lejyoner'le kullanıyoruz. Korkunç ve Aban varken daha rahat oluyordu aslında. Aban'la direkt oyunu bitirebiliyordu Firari Lejyoner ama hala güçlü. Hala güçlü de bir kart Firari Lejyoner işe yarar. Şimdi Firari Lejyoner çekemediğimiz durumlarda da nerede bunlar? İfrit Çağıran. Mesela İfrit Çağıran'la beraber ruh sisleriyle bitirmeye çalışıyoruz. Ruh sisleri bir zamandan sonra zaten çok muazzam güçlü bir konuma geliyorlar. Erken oyunda eğer Firari Lejyoner çekemezsek ruh sisleriyle oyunu bitirmeye çalışıyoruz. Asıl mantığımız bu. Dediğim gibi destemizde zaten bir tane de şey var. Nerede bu? 4 manalık mahvolmuş hesapçı var. Bununla beraber bir süre oyunu bununla götüreceğiz. Bunun bize verdiği gece yarısı baskınıyla her tur saldırmaya çalışacağız. Bunun gibi. Hemen destemize başlayalım. Hayaletli Madalyon Kalista'yı seviye atlatmak için gayet güzel, gayet etkili bir kart. Rahatça seviye atlıyor Kalista. Tavsiye ediyorum. Bunu kesinlikle alıyoruz zaten desteye. Hatta köpek balığı arabası yerine yani veya bir tane hani yok ede atıp bir tane daha hayatı madalyon dahi alınabilir. O derece güzel. Köpek balığı arabası Kalista ile çok güzel oluyor. Özellikle seviye atladıktan sonra, çünkü Kalista hayali bir dost birim çağırıyor. Hayaliyle beraber köpek balığı arabası da diriliyor. Bir anda tek Kalista 3 kişiyle saldırmış oluyor. Gayet keyifli.
Öte dünyaya bakış kart çekmek için aldım. Ruh sisi dediğim gibi çağrıldığında diğer her yerdeki dost birimlere +1 kazandırdığı için ve bu da Firari Lejyon'da etkilendiği için gayet güzel oluyor. Yok et biliyorsunuz zaten. Kamavor askeri, bu da Yutansis +1 +1 kazanıyor. Ve bu da tekrar bizim Firari Lejyonerimizi kastırıyor. Gayet güzel. Afet tarihçi öldürüp diriltip öldürüp tekrar diriltmeyi sağlıyor. Yani hepsine kullanabiliyoruz. Yani Kamavor askerine de atabilirsiniz. Ruh sisine de atabilirsiniz. Yani ifrit çağırana atarsanız süper olur. Dediğim gibi bu şekilde öldürüp diriltme mekaniğimiz güzel. Fısıldanan kelimelerimiz bir zamandan sonra bunun bedelini çok rahat ikiye çekebiliyoruz. Harrowing, daha doğrusu Harrowing dönüşü ölmüş olan en güçlü dost takipçinin hayali bir kopyası dirilir ve düşmanlar -1 alır. Şimdi bizim asıl amacımız korkunç birimler. Mesela baktık kabaran sislerden bir tane ruh sisi çağırdık. Korkunç. Ve bu da hem en güçlü dost birimi diriltiyor hem de rakiplere -1 verdiği için bir tane dahi olsa aldım. Oyunu kapatmamıza çok yardımcı olabiliyor. Çünkü rakipler korkunç birimleri karşılayamazsa bitmiştir işleri. Biz de bundan faydalanıyoruz. İfrit çağıran en sevdiğimiz birimlerden bir tanesi. Bize bir tane de ruh sisi veriyor. Mahvolmuş hesapçı demiştim zaten. Bir tane gece arabası baskını veriyor. Bununla beraber çok güzel şeyler yapabiliyoruz erken oyunda. Firari Lejyoner sonsuza kadar güçlenebilen korkunç bir birim. Seviyoruz. Solduran sisler oyunu tutmak için aldım. İki düşmana iki sömürü hasarı verirsiniz. Karşımızda abuk subuk bir, yani kasmış bir, ne bileyim sıyrılgan bir birim falan olursa bunlarla işi halletmeye çalışırız diyerekten. İntikam da aynı şekilde bu yüzden alındı. Hunharlık bir zamandan sonra Firari Lejyoner çok güçlendiği için Hunharlıkla beraber direkt rakibin Nexus'unu atarsak oyunu hızlı bir şekilde bitirebiliyoruz. Bir tane aldım, fazla almayın. Harrowing zaten en sevdiğimiz şey. Çünkü Kalista ile beraber çok fazla hayali dost birim çağıracağız. Ve bunlar sürekli kendi kendine güçlendiği için bir zamandan sonra Harrowing'i bir atacağız. Her yer Firari Lejyoner. 6 tane Firari Lejyonerimiz olacak ve çok güçlü. 15'e mesela 10 gibi, işte ne bileyim yani 20'ye 10 gibi falan olacaklar. Bu sayede oyunu kapatacağız. Deste dediğim gibi çok güçlü. Haydi oynanışa geçelim. Ne kadar güçlü olduğunu kendi gözlerinizle görün. Oynanışa geçtik. Mono Shurima. Aslında counter olduğumuz bir deste. Çünkü korkunç birimlerimiz çok fazla. Korkunç birimlerle beraber biz bu işi bitirebiliriz. Firari Lejyoner'i gönderdim. Biraz erken oyun baskısı istiyorum. Fena da bir erken oyun baskısı kurmadık. Kurduk. Yani fena da değil yani. Kurduk gibi. Güzel. Bir manada nesi var nesi yok bir bakalım.
3 manada saldırı hakkı rakipte.
Yavaş, yavaş.
Üzücü bu bizim için. 3 manada bizde olsa Kalista artı hayaletli madalyon inip bu işi bitirebiliriz aslında. Microsoft güzel isim. De reis 0 manam var. Gözünü seveyim ya. Otomatik geçmeyi aktif hale getirmemişsin. Ya bak burada. Nerede?
Sessiz olun.
Yani otomatik geçmeyi aktif hale getirmiyor. Gerçekten beni sinir ediyorlar ya. Yani Riot da bunu bu hale getirmiyor. Aslında şu köpek balığı arabasını sallasak çok güzel olur biliyor musunuz? Köpek balığı arabasını sallasam çok güzel olur. 3 manada ama 3 manada Kalista inemiyorum. Kalista artı şey inmek istiyorum. Dursun bir dakika. 3 manada Kalista artı hayaletli madalyon inmek istiyorum. Pas geç. Şimdi bir mana harcamasını bekleyeceğiz. Güzel bir mana harcasana. Yükselen kumları falan da oynayabilirsin.
Suyun bereketi.
Vaha'daki bakıcı süper oldu biliyor musun? Sen süper bir detaysın.
İhanet dolu yüreklerine deşip geçeceğiz.
Bizi direkt seviye atlattı. Oh, bunları oynaman çok daha güzel biliyor musun? Calculated deniyor kardeşim buna. Gayet güzel. Bir de hala bir de saldırıyor ya. Gerçekten saldırıyor bir de yani. <laughs> Ölecek bunlar ve saldırımızı gerçekleştireceğiz. Gördüğünüz gibi birimlerin canı korkunç birimleri karşılamaya elverişsiz.
Mazlumların gücünü alacağız.
Hop hop devam.
Suçlular acı çekecek. Senin
Bir tane ruh sisi çağırsak olurmuş aslında. Ama sıkıntı da değil. Devam.
Sonsuz adanmışlık. Güzel. Mahvolmuş hesapçıyla da güzel şeyler yapabiliriz şimdi. Bir sonraki turda inip bir gece yarısı baskınıyla beraber çok güzel şeyler yapabiliriz. Tamam, ben bununla bunu koyarım. Sana bir şey söyleyeyim mi? Sen direkt gebersene ya. Hiç uğraştırma beni. Hiç uğraştırma, ben oyunu bir kazanıvereyim. Şöyle mahvolmuş hesapçı inelim.
Hizmet ettiğim amaç daha yüce.
Süper. Süper. Ne yapsam diye düşünüyor. Yapacak bir şey yok reis. Vallahi Rab yapacak bir şey yok.
Güven bir silah. Bize dön.
Hop, ruh sisi artı bir kazanmış halde geldi. Bir sonraki ruh sisine de artı bir atak daha kazandırdı. <laughs> Devam. Ama en mantıklısını yaptı. Hasar almamak için. Severiz. Mantıklı şeyleri severiz. İkinci bir kalistam var. Herhangi bir şekilde başına bir şey gelirse diyerekten. Şunu öldürsek çok da güzel olurdu. Hatta bir sonraki turda öldürtebiliriz. Kendimiz de öldürebiliriz. Ama ruh sisleri güçlendi mi acaba? Daha fazla güçlendi mi güçlenmedi mi onu bilemedim. Şimdi 4 atağa çıktı ruh sisi. Lakin bakalım dur bir görelim. Lahit. Hadi aslan. Hadi oyna artık. 3 manam var. 4 kartım var. Sanki biraz bizi kanser etmeye çalışıyor gibi. Bağlantısı kopmadı da sanki bizi kanser ediyor gibi. Teslim. <laughs> Tamam. Güzel. Bağlantısı kopmuş olabilir ya da teslim olmuş olabilir. Yapacak güzel bir kart çekemediği için teslim olmuş da olabilir. Bilemiyoruz. Haydi devam edelim biz oyunumuza. Haydi devam edelim.
Güzel deste bence. Ben beğeniyorum. Kalista çok güçlü durumda ya. Gerçekten hızlı bir nerf yiyecek Kalista. Ben size söyleyeyim. Çok hızlı bir nerf yiyecek. Kalista'nın canına bir nerf diyecekler. Gene oynanmaz hale gelecek. Ben ya öyle düşünüyorum en azından. Ama şu an çok güçlü durumda. Şimdi LeBlanc Ashe. Şu ikisinin sürekli gelmesi çok hoşuma gidiyor. Yani şimdi LeBlanc'ın erken oyunu birazcık güçlü. Biraz sıkıntı çıkartabilir ki 3 manada onun manası. Ölmüş olan en güçlü takipçinin hayali ve saldıran kopyasını çağırırım.
Tuzak kuruldu.
Adalet diye bir şey yok.
Kalista'yı ineceğim.
Sadece intikam var.
Saldırmayacağım. Turu bitirdim. <laughs> Seviye atladı Kalista. Yani gerçekten bilmiyorum.
Masumların öcünü alacağım.
Sanki bir Kalista destesi bana şanslı mı geldi? Ver bakayım bana bir tane mahvolmuş hesapçı.
Hizmet ettiğim amaç daha yüce.
Ya şu Kamavor askerini inmek de güzel olabilirdi.
Kirişi gerdim.
Sıkıntı yok. Ben seni her türlü yiyeceğim.
İhanete son vereceğiz. Senin
Şunu bir öldürsene ya. Şunu bir öldür de sürekli ben bir saldırı hale geçeyim.
Köyleri koruyacağım.
Uy, çok güzel. Şimdi bak şöyle yapacağız.
Anlatılanlar gerçekmiş.
Hiddetli yeti. Şimdi dur. Tekrar çalışıyor muydu bu? Yok, çalışmıyordu da yok. Her tur bir kere çalışıyordu değil mi?
İntikamımızın beklediği yeter. Harekete geç.
Bu tur aramızda bağ olur. Her tur ilk saldırdığımda. Aynen ilk saldırdığımda. Tamam, bu çalışmayacak tur. Ama şimdi şöyle yaptık. Şunu kazandırmış olduk. Her tur saldırımız devam edecek. Sen bana çok hasar veriyorsun be reis.
Sen bana çok hasar veriyorsun. Bir ifrit çağıran oynayalım. Güzel.
Yemi yuttu.
Devam. Çok hasar aldık ama hasarı solduran sisle toplayacağız. Küt küt güzel. Şimdi ifrit çağıran ölürse en güçlü dost birimimiz ifrit çağıran olacak sanırım. Bu sayede ifrit çağıranla beraber sürekli şey çıkartabileceğiz.
Bu tarafa dikkatli yürü.
Hiç kimse ölmesin istiyor. Anladım. Anladım ben seni reis.
Freljord'u birleştireceğim.
5, 8. Güzel. 2 sömürü hasarı. 2 sömürü hasarı. Ver bana. Ben bunu niye böyle yaptım ya? Şu ikisine yapsam olurdu. Bunu biraz gene aptallığımız tuttu ya. Gerçekten biraz gene aptallığımız tuttu.
Mızrağımız mazlumlara ağlıyor.
Turu bitir. Firari Lejyoner'i inelim. Firari Lejyoner'le bir şeyler yapalım artık.
Ensesindeyim.
Ya aslında Firari Lejyoner'e yürümek istemiyorum ya. Çok manamı harcı yok. Sadakat çalışmadı ya. Oo. Üzücü. Firari Lejyoner'in de korkunç tesirini almaları üzücü.
Ne kıyımlar gördüm. Hala sopası. Ayaz kesti.
Arkadaş ne buz tutturmaymış ya.
Suçlular acı çekecek.
Anasını satayım.
Bize yol.
Sadakat çalıştı. İşte bu. Güzel.
Madem savaş istiyorlar, Avarosa'ya canım feda. Bu tarafa.
Mantıklı yaptınız.
Devam. Bunu indiğim zaman bu artı bir kazanacak da. Gerek var mı? 8. Yok ya. Bekleyelim biraz daha. Turu bitir.
Bu bayrağın altında birleştik.
Tamam. Güzel. Firari Lejyoner'in abanı sayesinde çok rahat bir şekilde oyunu taşıyorduk aslında da.
Ne bakıyorsun dik dik?
Eskiden en azından öyleydi. Şimdi değişti. Bir tane mahvolmuş hesap çinelim.
Gerçek kralın yönettiği tek krallık.
3 kız kardeş. Kök kazımı. Güzel. Kazı bakayım kökünü. Şimdi gitti. Neyse. Aslında var ya. Neyse. Sıkıntı değil. Şunu atsak olurdu ya. Kalista'nın özelliğini kullanıp şunun bir tanesini öldürsek olurdu. Bas. Boşu boşuna adam öldürmeme gerek yok. Öldürtmeme gerek yok diyelim ya da. İntikam. Ver bir tane Kalista daha.
İhanet dolu yüreklerine deşip geçeceğiz.
4'e 5 Kalista çok güçlü ya. Çok çok bozuk.
Gidilecek yer var, dövüşecek insanlar var.
LeBlanc. Güzel.
Senin vaden daha dolmadı.
Puf. 9'a 6 korkunç.
İşe yaramaz piyon.
İntikamım var. İntikamı direkt çakabilirim. Çifte Kalista nasıl olacak merak ediyorum ben de.
Biliyor musunuz bunu karşılamazsa direkt intikamı kafasına atabilirim.
Emin misin?
Şimdi intikamı buna atsam bu 9 hasar verecek. 12 hasar verecek aslında. Ben var ya sana ne yapayım biliyor musun? Bak şöyle yapayım. Bunu bunun kafaya atayım. Sen bir 9 hasarı bir ye. Bir kendine gel. Aynen. Güzel. Turu bitir. Her rovingler de yavaş yavaş geliyor. İyi bir tane daha intikam geldi. Çok iğrenç. Çağrıldığında bir oyunda uçma turbo. Devam. Şunu şurada karşıla. Şunun kafaya da bir tane intikam at. 6 hasar. Donmuş mezar bu kartı oluşturdu. Bunu da salla. Ne yaptı? Ya
Bu yanlışı düzelteceğim.
kardeş sen var ya sen felaket bir şeysin. Dur. Ama halledeceğiz. Senin ben ilacın bende, senin ilacın bende. Harrowing istiyor. Harrowing. Ver abi Harrowing'i kafasına. Harrowing'lere bak ya. Bak şimdi. Şu ikisi de saldıracağım. İki tane de Kalista ile <laughs> saldıracağım. Onlar da bize iki tane Firari Lejyoner verecek. Aynen. Süper. Bir tane buradan geldi. Bir tane de buradan geldi. Ya çok iyi ya.
Dikkatli yürü.
<laughs> Kafayı yemiş bu adam ya. Vallahi yeter artık ya. Ölmek de bilmiyor ki ya. Pes de etmiyor adam. Gerçekten sevdim yani adamı. Pes etmiyor. Devam ediyor. Sinir olmuyor. Güzel yani. Ama elimde bir Harrowing daha var. Öte dünyaya bakış.
Avarosa bana yol göster.
Tüm dünya tek oka bağlı.
Şimdi sıkıntı ne biliyor musunuz? Şunu öldüreceğim de. Bunu her türlü öldüreceğiz de ne gelecek bakalım. Ruh sisi güzel.
Zafer keskin kılıç ister.
Böyle diyorsun yani. Ya acaba Noxus'tan hasar aldı mı ya? 3 hasarlık bir şey aldı mı acaba?
Ok yaydan karşıma çık.
Tamam. Ah, şimdi. Tamam.
Kabul
Ruh sisleri de bayağı güçlenmişler ya. Artı 3 atak almışlar. Bununla beraber 4 oldu. Harrowing'i çakalım. Keyfimize bakalım. Kristal ok. Bir düşmana buz tutturursun. Sonra can değeri 3 ya da daha az olan tüm düşmanlara buz tutturursun. Bir kart çekersin. Geç. Sadece şu ruh sisi bile yeterliydi ama yapacak bir şey yok. 6 tane, 6 tane. Seni mi kıracağım ya? Al. Al. Seni mi kıracağım? Kendi kendime yok ettim, al. 66 hasar vuracaktık. Hop. Tamam. Çok iyi. Teslim oldu. Kart çekse de yapacağı hiçbir şey yok ya. Hiçbir şey yok. Ne çekerse çeksin. Ama çok uzun maçtı ama zevkliydi. Çok zevkliydi. Ya deste gördüğünüz gibi güçlü arkadaşlar. Tavsiye ederim. Oynayın. Keyifli de bir deste. Hazır Kalista da güçlüyken denemenizi tavsiye ederim. Çünkü nerf yiyecek yani ya. Nerf yiyecek. Kalista çok güçlü olmuş ya. 4'e 5, 3 manada 4'e 5 seviye atlamış bir şampiyon gerçekten güçlü demektir. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin arkadaşlar.